İmplantın avantajları çok. Özellikle alternatifi tedavi seçeneklerine göre avantajları fazla. Daha önce biz implanttan önce dişin telafisi için köprü protezler yapıyorduk. Köprü protezler neydi? Köprü protezler yan komşu dişlerin prepare edilip hazırlanıp kesilmesiyle, yani onlarda oluşturulan madde kaybıyla onlardan destek alınmasıyla yapılan protezlerdi bu şekildeki. İmplantta artık bu dişleri koruma seçeneğimiz ortaya çıkıyor. Bunları kesmediğimiz için, kesme zorunluluğumuz olmadığı için bu dişleri korumuş oluyoruz. Ve sadece kemikten destek alacak şekilde bu şekilde diş telafimizi gerçekleştiriyoruz. Bir diğer avantajı, dezavantaj değil. İmplant aslında gördüğünüz gibi diş kökünü taklit eden bir unsur. Ve bu sayede hem taklit ettiği gibi aslında onun görevlerini de yapıyor. Nedir görevi? Aslında bir kökler ağaç kök, diş kökleri ağaçların kökü gibidir. Oradaki yapıyı tutar. Oradaki bu da kemiği tutuyor.